B D D Astroloji'den sevgiler. Nisan ayındayız. Yengeç burçlarını konuşuyoruz. Yükselen yengeçleri özellikle şöyle bir ekrana alalım. Neden? Çünkü biz astrologlar öngörülerimizi özellikle yükselen burçlara göre yapıyoruz. Şimdi üç senedir özellikle evlilik evinizde, yani yedinci evinizde müthiş bir kaos, gerilim, sıkıntı, sorumluluklar vesaireyle giden üç yıllık bir maratonu tamamlamak üzeresiniz. Neden? Çünkü Satürn artık sekizinci evinize girdi ve bu anlamda sizi biraz daha rahatlatacak. yedinci ev aynı zamanda ortak ilişki kurduğumuz insanları da gösterir. İş hayatımızda ortak ilişkilerdeysek bunlarla ilgili de birçok alanda sınandık açıkçası ve çok zorlandık. Kolay değildi çünkü Satürn'ün bir evden geçişi, o transiti insana verişi ayrı ayrı sorumluluklar yükler. Özellikle de Oğlak Burcu'ndan geçiyorsa eğer Satürn'ün en güçlü çalıştığı yerdir zaten. Sorumluluklarınız tavan yaptı demektir. Bu dönem sizi hem maddi hem manevi bir, bir takım zorluklarla karşılaştırdı. İster istemez bu yükü artık atmak, kendinizi biraz daha rahatlatmış, rahatlamış hissetmek istiyorsunuz. Odağınız da doğal olarak Güneş'in de onuncu evinize yerleşmesiyle onuncu evinize, yani kariyerinize yöneldi. Bu sosyal alanda statünüzün de nasıl olduğunu görmenizi sağlar. onuncu evdeki güneş yerleşimi sizin sosyal alanda neler yapmak istediğinizi, özellikle kariyer anlamında kendi iş hayatınızda neler yapmak istediğinizi söylüyor ve gösteriyor. Bununla ilgili birçok fikriniz var demektir. Nisan ayının genel özellik, genel özelliği hep dışarıda, dışarıdaki insanlarla birlikte olmaya dönecek. Yani iç içe çekilme, kendinizi dinleme gibi bir havanız yok. Bu güzel bir şey. yedinci evin e, geçişindeki zorluğu da ancak böyle insanlarla, sevdiğiniz kişilerle, sevdiğiniz alandaki e, zevk aldığınız şeylere yönelmekte bulmanız ayrıca güzel bir durum. sekizinci evdeki transite bir dönelim. sekizde neler oluyor? yedinci evimiz e, evliliğimizdi. Bununla ilgili sorumlulukları aldık. sekizinci ev eşimizle ilgili bazı maddi sıkıntıların, tıkanıklıkların olabileceğini ya da eş kaynaklarında bir değişimin olabileceğini gösteriyor. Finansal açıdan sekizinci ev finansal açıdan da bazı konuları gösteren bir evdir. Ne gibi konular? Ev alım satımı, banka borçları, krediler, bunlarla ilgili yapılandırmaları gösterir. sekizinci eviniz artık bu üç seneyi bu şekilde geçireceğinizi, burada farklı sorumluluklar alacağınızı gösteriyor. Şimdi on birinci evinizde çok güzel bir yeni ayınız var. yirmi üç Nisan haftasında yeni ayınızı on birinci evinizde karşılıyor olacaksınız. Yani insanlara söylemek istediğiniz, ilan etmek istediğiniz çok farklı fikirleriniz var. Hazırda onuncu evinize de güzel bir Merkür ve Şiron yerleşimi varken, Güneşiniz de oradayken ister istemez artık kariyer anlamında, insanlarla bir, bir arada iş yapma, işbirliği anlamında farklı farklı fikirlerinizin oluştuğunu gösteriyor. onuncu evinizde Merkür ve Şiron'un etkisiyle burada yeni farklı e, açılımlara gidebileceğinizi gösteriyor ama biraz dokuzuncu evde bazı kaygılar ve korkularınız var sanki. Neden bunu söylüyorum? Çünkü dört Nisan haftasında, dört Nisan ve o hafta boyunca e, Merkür'ünüz ve Neptün'ünüz kavuşum durumunda. Bu sizin kariyer hayatınızdan bir önceki adımda hazırlık safhası demektir. Bununla ilgili aslında çok da fazla yapılanmaya gitmedim mi? Acaba eksiklerim mi var? Acaba bir kursa mı gitsem? Acaba farklı şeyler mi deneyimlesem gibi ya da yurt dışı ile ilgili fikirleriniz oluşabilir. Bunlarla ilgili teklifler alabilirsiniz. Bunları değerlendirsem mi, farklı bir noktaya mı götürsem, kaydırsam gibi farklı farklı aklınıza birçok şey gelecek. Sezgileriniz de artacak bununla ilgili. Bu anlamda size tavsiyem dokuzuncu evde ne gibi hazırlıklarınız yapılması gerekiyorsa, yani eğitim alanında bir şeyler yapmak istiyorsanız, kendinizi bu anlamda eksik hissediyorsanız evet bu adımı atmalısınız. Nisan ayı da tam da bunun için elverişli bir dönem. Ay boyunca Venüs'ünüz on ikinci evde yerleşiyor. Yani bilinçaltınızda bazı faaliyetler var. Venüs sevgi eviydi. on ikide bilinçaltımız, özellikle ruh sağlığımızdı ya. Siz biraz daha kendinizi dinlemek, aslında ya ben hiç kimseyle de uğraşmak istemiyorum dediğiniz bir dönemden geçtiğinizi de gösteriyor. Maddi harcamalar da yaptırır. İkizler evinde Venüs biraz maymun iştahlılık da getirir. Ama sizin on ikinci evinizde olduğu için bu genel anlamda sinirsel olarak ya ben hiç kimseyle uğraşmayayım da ben bir kenara çekileyim gibi et diye süt diye dokunmak istemeyeceksiniz. Psikolojiniz bu yönde gelişecek. Bence şu dönemde en güzeli özellikle yedinci evinizden çıkan bir e, Satürn'den sonra <laughs> Ben olsam ben de et diye süt diye çok fazla dokunmam. Çünkü fazlasıyla hırpalandınız ve yoruldunuz. Gereksiz insanların hayatınızda olmasını istememeniz kadar doğal bir şey yok. Plüton'un en güzel, en önemli etki de bu ayın Plüton'un geri hareketi. Plüton'un geri hareketi bize intikam duygularımızı, hırsımızı gösterir. Çünkü Plüton geriye gittiği zaman bazı şeyleri görür, netleşir, yıkma hissini ortaya çıkarır. Sizin yedinci evinizde gerçekleştiği için acaba hedefinizi eşiniz mi aldı? Ya da hedefinize ortağınız mı girdi? Burayı iyi görmeniz ve gözlemlemeniz gerekir. Çünkü Ekim ayına kadar bu süreç devam edecek. İntikam maalesef evet bu da duygumuzdan biridir ama bizi hep bir geri adım attıran da bir duygudur. Plüton'u düzgün, düzenli çalıştırmazsanız, çünkü Plüton'un bir diğer tarafı da bütün olayları net görmenizi sağlar. Net görürsünüz ama intikamla hareket ederseniz alacağınız ne varsa da kaybedebilirsiniz. O yüzden intikamı ve hırsı sevgiye, saygıya, sebata döndürmeniz sizin için en güzeli olacaktır. Tavsiyem. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Nisan ayında mutlu, huzurlu, güneşin o taze ve canlı enerjisinin sizde hep yer bulması dileğiyle. Sevgiler.